Merhaba, Galatasaray'ın tutkulu taraftarları. Takımımızın yeni gelişmelerinde bir dalışa hazır mısınız? Ancak başlamadan önce biliyorsunuz değil mi? Kanala abone olmayı unutmayın ve sevdiğimiz kulübümüzde neler olduğunu kaçırmamak için bir beğeni bırakın. Gabriel Sara, Galatasaray'ın son transferlerinden biri, Young Boys'a karşı bir sıfır mağlup oldukları Şampiyonlar Ligi eleme maçının ardından açıklamalarda bulundu. Bu maç, takım için kritik bir karşılaşmaydı ve sonuçta Galatasaray Avrupa Kupalarından elendi. Sara, bireysel performansına rağmen, maçın sonucunun beklenen kalitede olmadığını kabul etti. Takımın rakibin koyduğu zorlukları aşamadığı için bu mağlubiyetin özellikle hissedildiğini belirtti. Galatasaray, Young Boys'u evinde ağırladı ve bu maç, takımın Şampiyonlar Ligi'ndeki kaderini belirledi. Türk ekibi, bu önemli yarışmada güçlü bir pozisyon elde etmek için çaba sarf etmişti, ancak tek bir golle devam etme umutları suya düştü. Takımın yeni transferlerinden Gabriel Sara, takım performansının ilerlemek için gereken düzeyde olmadığını ifade etti ve başlangıçta iyi bir performans sergilense de maç sırasında alınan risklerin takımın genel başarısını etkilediğini söyledi. Sara, futbolun genellikle ideal planlamayı takip etmediğini ve bunun Young Boys maçında açıkça görüldüğünü belirtti. Bazı olumlu hareketler gerçekleştirmiş olabilirim ama gerçek şu ki, bu tür önemli maçlarda daha etkili olmamız gerekiyor, dedi. Brezilyalı oyuncu, takımın başlangıçta iyi bir performans sergilese de yapılan hataların pahalıya mal olduğunu düşündü. Takımın tepki göstermeye ve ayarlamalar yapmaya çalıştığını, ancak sonucun futbolda her zaman beklentileri karşılamadığını vurguladı. Galatasaray'a uyum süreci ve yeni kulüpteki deneyimi hakkında konuşan Sara, rahat hissetmek ve yeni takıma uyum sağlamak için çabaladığını belirtti. Transferimin nedenini anlıyorum ve getirildiğim rolü üstlenmeye kararlıyım, dedi. Oyuncu, takım arkadaşlarıyla iyi bir ilişki kurmanın ve herkesin antrenmanlarda ve maçlarda en iyisini vermeye istekli olmasının önemini vurguladı. Sara, Galatasaray'daki çalışma ortamı hakkında da yorum yaptı ve grubun birlikteliği ve bağlılığını övdü. Takım çok uyumlu ve herkes elinden gelenin en iyisini vermeye hazır, dedi. Herkesin takımın hedeflerine ulaşmak için çok çalıştığını ve kolektif başarıya katkıda bulunmaktan memnun olduğunu ifade etti. Pozitif atmosfer ve ortak çabanın, gelecekteki zorluklarla başa çıkmak için kritik unsurlar olduğunu belirtti. Son olarak, Gabriel Sara, mevcut sezon için takımın hedeflerine değindi ve hangi rekabette olursa olsun galibiyete odaklandıklarını belirtti. Ne olursa olsun kazanmak istiyoruz, ister Avrupa Ligi'nde ister Süper Lig'de. Amacımız kazanmak, nerede olduğumuz önemli değil, dedi. Sara'nın kararlılığı ve takımın hedefleri konusundaki vizyonu, başarıya olan sürekli bağlılıklarını ve şu ana kadar karşılaşılan zorlukları aşma isteğini yansıtıyor.
Galatasaray'ın Young Boys'a bir sıfır mağlup olduğu maçın ardından olası bir gelişme hakkında dedikodular yayılmaya başladı. Onaylanmamış kaynaklara göre, Galatasaray teknik ekibi ve yönetimi, maçın iptalini talep etmeyi düşündüğü belirtiliyor. Bu talebin gerekçesi ise, hakem hatalarının maçın sonucunu doğrudan etkilediği iddiası. Hakemin tartışmalı kararları, bazılarına göre Türk takımının performansını olumsuz etkiledi ve maçın adil bir şekilde sonuçlanmasını engelledi. Bu durum, büyük yankılar uyandırabilir ve Galatasaray taraftarları için belirsizlik dolu bir dönemin habercisi olabilir. Resmi bir şikayet olasılığı hakkında çıkan dedikodular artarken, Galatasaray yönetimi henüz resmi bir adım atıp atmayacağını doğrulamış değil. Kulüp yetkilileri, hakem hatalarının adaletsiz bir sonuç doğurduğunu öne sürerek maçın yeniden değerlendirilmesini talep edebilir. Taraftarlar ve spor medyası arasında heyecanlı bir bekleyiş yaşanıyor, durumun nasıl çözüleceği ve bu olayın hem Galatasaray hem de Young Boys üzerindeki etkisi merakla bekleniyor. Bu gelişme, tüm ilgili taraflar için büyük bir belirsizlik ve gerilim yaratma potansiyeline sahip. Bu olası gelişme, futbol dünyasında büyük bir heyecan yaratma potansiyeline sahip. Galatasaray'ın, maçın iptali için başvuruda bulunma ihtimali, sadece Türk futbolunu değil, uluslararası spor camiasını da etkileyebilir. Hakem hatalarının maçın sonucunu ne denli etkilediği konusunda yaşanan tartışmalar, bu durumun nasıl sonuçlanacağına dair merakları artırıyor. Galatasaray taraftarları ve futbol severler, bu olası itirazın kabul edilip edilmeyeceğini ve maçın sonucunun nasıl bir değişim yaşayacağını dört gözle bekliyor. Tüm gözler, kulübün bu konudaki nihai kararına ve olası bir yeniden değerlendirme sürecinin getireceği değişikliklere çevrilmiş durumda. Devam etmeden önce, Türk Aslanları kanalını beğenip abone olmayı unutma, her şeyden haberdar olmak için. Haydi, burada devam edelim. Galatasaray'ın Young Boys'a karşı yaşadığı bir sıfırlık mağlubiyetin ardından, maçın iptali için başvuruda bulunma ihtimali, büyük bir belirsizlik ve zorluklar içeriyor. Hakem hatalarının, maçın sonucunu doğrudan etkilediği iddialarıyla, Galatasaray'ın bu konuda bir adım atması kolay görünmüyor. Kulüp, adil bir değerlendirme talebiyle ilgili resmi bir başvuruda bulunmak istiyor, ancak bu süreç, futbolun uluslararası düzenlemeleri ve hakem kararlarının kesinliği gibi engellerle karşılaşabilir. Maçın yeniden değerlendirilmesi için gereken belgeler, kanıtlar ve resmi prosedürlerin eksiksiz bir şekilde sunulması, Galatasaray için büyük bir mücadele anlamına geliyor. Taraftarlar ve spor camiası, kulübün bu zorlu süreci nasıl yöneteceğini ve ne tür engellerle karşılaşacağını merakla bekliyor. Eğer Galatasaray'ın bu başvurusu olumlu sonuçlanırsa, futbol dünyasında büyük bir sarsıntı yaratabilir. Hakem hataları nedeniyle bir maçın yeniden değerlendirilmesi, yalnızca bu özel karşılaşmanın değil, tüm turnuvaların şeffaflığı ve adaleti hakkında önemli bir tartışma başlatabilir. Böyle bir karar, futbolun yönetimi ve karar mekanizmaları üzerinde geniş çaplı etkiler yaratabilir.
Galatasaray'ın bu zorlu mücadelede elde edeceği başarı, hem Türk futbolunu hem de uluslararası futbol düzenini derinden etkileyebilir. Bu gelişmeler, futbol severleri ve spor dünyasını heyecanla takip etmeye devam edecek. Galatasaray taraftarları, Young Boys'a karşı yaşanan mağlubiyetin ardından maçın iptali konusunda yapılacak olası bir başvurunun sonuçlarını merakla bekliyor. Bu tartışmalı süreç, sadece kulübün geleceği değil, aynı zamanda tüm futbol camiası için büyük bir önem taşıyor. Taraftarların, hakem hatalarının maçın sonucunu ne denli etkilediği konusundaki görüşleri, sosyal medyada ve spor forumlarında hızla yayılmakta. Sizce, Galatasaray'ın hakem hatalarına karşı başvuruda bulunması adil bir çözüm mü olacak, yoksa bu yalnızca daha fazla belirsizlik yaratacak mı? Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'ın bu başvurunun başarılı olacağını mı yoksa hakem kararlarının geçerli sayılacağını mı öngörüyorsunuz? Maçın iptali veya yeniden değerlendirilmesi, hem Galatasaray hem de Young Boys için ne tür sonuçlar doğurabilir? Bu süreç, sizce takımın moralini ve gelecek performansını nasıl etkiler? Taraftarların bu karmaşık süreç hakkında düşünceleri, kulübün aldığı kararların ne denli önemli olduğunu ve futbolun adalet anlayışını sorgulatıyor. Sonuç olarak, bu gelişmelerin futbol dünyasında yaratacağı etkiyi hep birlikte göreceğiz. Galatasaray'ın bu süreçte nasıl bir yol izleyeceği, ne tür engellerle karşılaşacağı ve taraftarların bu duruma nasıl tepki vereceği büyük bir merak konusu. Sizin görüşleriniz, bu önemli tartışmada sesinizi duyurmanız açısından kritik bir rol oynuyor. Görüşlerinizi bizimle paylaşın ve bu büyük futbol olayının gidişatını hep birlikte şekillendirelim. Her gün Galatasaray'ın yeniliklerini görmeye gelin. Kanala abone olun ve beğen tuşuna basın, böylece sizin beğendiğinizi biliriz. Yorumlarda ne düşündüğünüzü belirtin, bu Galatasaray için çok önemlidir. Hoşça kalın, bir sonraki videoya kadar.